Sizlerden de düşüncelerinizi almak isterim.
Ben bu ödülü bütün hasta ve hasta yakınları adına almak istiyorum. Ee, bu süreçte emeği geçen bütün sağlık çalışanlarına ve personeline çok teşekkür ediyorum. Aileme çok teşekkür ediyorum. Ee, burada olmamızın nedeni olan Sağlık, e, Kanser Daire Başkanlığı tüm personeline bize söz hakkı verdiği için çok teşekkür ediyorum. Minnettarlığımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Ben ilk olarak hastanede çalışan doktorlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Onlar olmasa hemen iyileşemeyebilirdim. Onlar çok moral verdi bana. Onlara teşekkür ederim. Bu arada hasta yakınlarına, hemşirelerime teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Biz sana teşekkür ediyoruz ki bu önemli mücadelede bayrak elde.